Aa, İnsan bir gelmeden haber verir değil mi? Ya da haber verir gelir. Niye geldin sen?
Sana mutluluklar dilemek istedim. Bak, senin üzülmeni hiçbir zaman istemem. O yüzden endişelendim. Başta karşı çıktım bu evliliğe ama madem sen kararını verdin, gerçekten evlenmek istiyorsun. Gerçekten aşıksın Arda'ya. O zaman yüreğinin götürdüğü yere gideceksin.
Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize. Bir hayat yeter bize, çok bile iki.